Evet, gördüğünüz gibi Instagram takipçiler çok hızlı bir şekilde yüklenmeye başladı. Şimdi sizlere de bu Instagram takipçi hilesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Telefondan, bilgisayardan ve tabletten sizler de yapabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle profilinize geliyorsunuz ve buradan kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz. Kullanıcı adınızı bu şekilde geldiniz, kopyaladınız. Sağ üst kısımdan ayarlara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim ayarları eğer ki eksik yaparsanız birazdan göstereceğim Instagram takipçi hilesini çalıştıramazsınız. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Bu Instagram takipçi hilesinin nasıl yapıldığını öğrenin. Size göstereceğim bu Instagram takipçi hilesi ile şifresiz bir şekilde, güvenilir bir şekilde ve gerçek ve Türk bir şekilde sizler de Instagram takipçi sayınızı arttırabilirsiniz. Giriş yapmanıza gerek yok. Hesabınızın herhangi bir bilgisini vermenize gerek yok. Sadece kullanıcı adınızı yazacaksınız ve Instagram takipçi hilesi başlatabileceksiniz arkadaşlar. Hadi gelin hep birlikte bu ayarlar nedir ve Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle hesabınızın ayarlar kısmına geliyorsunuz. Birinci ayardan bahsediyorum. Hesabınızın gizliliğine tıklıyorsunuz. Gizli hesap bölümü bu şekilde arkadaşlar kapalı olacak. Yani hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Hemen ikinci ayardan bahsediyorum arkadaşlar. İkinci ayar, bakın burada arkadaşlarını takip et diye bir kısım var. Değerlendirilmesi için işaretle diye bir bölüm var. Burayı mutlaka kapatıyorsunuz. Eğer ki burayı kapatmazsanız Instagram takipçi hilesini çalıştıramazsınız arkadaşlar. Daha sonra telefondan, bilgisayardan veya tabletten hiçbir şekilde uygulama, program veya APK indirmeden Google'a giriş yapıyoruz ve birazdan göstereceğim web sayfası sayesinde Instagram takipçi sayınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ben buraya web sayfasının linkini yazdığımda hemen ziyaret etmeyin. Önce nasıl yapıldığını izleyin. Daha sonra sizler de bu Instagram takipçi hilesini yapabilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Telefonunuza, bilgisayarınıza veya tabletinize herhangi bir uygulama indiriyorsanız mutlaka o uygulamadan korkun arkadaşlar. Biz size burada hiçbir şekilde program, APK veya uygulama indirmeden sadece kullanıcı adınızı yazarak herhangi bir riski olmayan ve %100 güvenilir bir Instagram takipçi hilesi göstereceğiz. Herkesin kullandığı ve sizin bilmediğiniz bir Instagram takipçi hilesi olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve bu Instagram takipçi hilesini sizler de gönderebilirsiniz. Ayrıca tekrar hatırlatıyorum. Videoyu beğenip katıldım yazarak kanalımıza abone olan kişilere 1000 takipçi hediyemiz var. Hadi gelin şimdi nasıl yapıldığına bakalım. Google'a geldiniz ve ekrana linkini yazdığım takipz.com web sayfasını ziyaret ettiniz. Turuncu bir logosu var. Bunu ziyaret ettikten sonra buradan hilelere tıklıyorsunuz. Instagram takipçi hilesini seçiyorsunuz. Kullanıcı adınızı yazarak gönderebilirsiniz. İstediğiniz miktarı buradan seçebiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.